Seçilmiş maddeler. Patates ve bazı yumru bitkiler %37 artmış. Çocuk giyim %18.87, erkek giyim %15.51, kadın giyim %10.56, oteller, pansiyonlar ve diğerleri %10.50, 10,5 artmış. Peki bir önceki aya göre en fiyatı en çok düşen seçilmiş maddeler. Yani kelimelere dikkat edin. TÜİK, taklacı TÜİK bu kelimeleri özene bezene seçiyor. Vergiyi kaçırmıyorlar. Vergiden kaçınıyorlar durumu gibi. Öyle düşünün sevgili dostlar. Ve geçen ay Mayıs ayında en çok fiyatı düşen ürünleri söyleyelim mi sevgili dostlar? Şehir gazı ve doğalgaz %100 düştü. Hani bedava işi var ya, güya. Hemen tablolara